O yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağların, tepelerin dumanlı eğimine.
İnsan yaşadığı yere benzer. Göğüne benzer ki gözyaşları mavidir. Denize benzer ki dalgalıdır bakışları. Evlerine, sokaklarına, köşe başlarına öylesine benzer ki.
Başka türlü bir şey benim istediğim. Ne ağaca benzer ne de buluta. Burası gibi değil gideceğim memleket. Deniz ayrı deniz, havası ayrı hava. Bir başka yolculuk dalından düşmek yere, yaşadığından uzun bir tatlı yolculuk dalından inmek yere, ağacın yüksekliğince, dalın yüksekliğince, rüzgarla ve bir yeni ömür, vardığı çimen yeşilliğince. Nerede o gördüklerim, nerede o beklediğim? Rengi başka, tadı başka.